Değerli dostlar merhabalar. Kültür Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nün Etkin Kütüphane Projesi kapsamında sizlerle birlikteyiz. Ben Cüneyt Polat, gazeteci, yazar ve belgesel yapımcısı. Belki belgesellerimizle evlerinize konuk olduk. Belki ilk defa bizle karşılaşıyorsunuz ve tanışıyorsunuz. Bugün bir miktar eski kitapları, sahafları, yani eski kitap satılan yerleri, bunun kıymetinin bilindiği yerleri ve bir miktar bu kültürü konuşmaya çalışalım istedik doğrusunu isterseniz. Kitap kültürü aslında bizim medeniyetimizin vazgeçilmez bir parçası. Kitap bizim medeniyetimizin vazgeçilmez bir parçası. Her zaman söylediğimiz gibi medeniyetimiz ulaştığı bu noktada kitabın kıymetini bilen insanların bu işi omuzlamasıyla bu noktalara kadar gelmiş bir medeniyet. Biz Kurtuluş Savaşı'nda da, Dünya Savaşı'nda da cephede ve cephe gerisinde de kitaba önem vermiş, o dönemde bile kitapla yakından ilgilenmiş bir milletin torunlarıyız ve dedelerimiz hemen her durumda kitaba ayrı bir önem vermişler ve korumaya çalışmışlar. Bunun örneklerini hemen her yerde, ülkemiz topraklarında ya da Osmanlı Hinterlandı dediğimiz bölgemizdeki diğer ülkelerin tarihi ve kültürel mirasına baktığımızda bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu noktada sahafların, yani eski kitapların alınıp satıldığı ve aynı zamanda bir kültür ortamının oluşturulduğu sahafların ayrı bir yeri olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bir imparatorluk başkenti olması hasebiyle ve ondan önce de yine imparatorluklara başkentlik yapmış bir şehir olması özelliğiyle İstanbul ayrı bir konumda. Ancak bunun yanında da İstanbul'un dışında da Ankara, İzmir, Bursa, Kayseri, Malatya ve diğer şehirlerimizde, Trabzon gibi diğer şehirlerimizde de sahaflarımızın ciddi faaliyetler gösterdiği, çalışmalar yaptığı ve gerçekten kıymetli kitapların yok olmasını önlemek için mücadele ettiğini görmemiz mümkün. Sahaflar neden önemlidir diye sorabilirsiniz. Artık işte 21. yüzyıla geldik, teknoloji ilerledi. Bu kitapların birer kopyası alındıktan sonra aman ne gerek var diyenler de çıkacaktır muhakkak ki. Ne yazık ki aramızda hani bu düşüncede olan insanlarımız da mevcut. Ancak o kokuyu, o eski kitapların güzelliğini elinize aldığınız zaman size hissettirdiklerini, efendim o eski sayfalar arasında alınan notları gördüğünüz zaman ya kim bilir ne zaman kim bu notu aldı diye belki aklınıza gelecek düşünceler insanı gerçekten başka bir aleme götürebiliyor ve bir miktar belki bu koşuşturmacada, bu günümüz dünyasının bu koşuşturmacası içerisinde sizin dinlenmenize neden oluyor ki İstanbul'da biliyorsunuz özellikle Beyazıt Meydanı'ndaki sahaflar ayrı bir kültür mekanıdır. Oraya gittiğiniz zaman özellikle yaz aylarında havanın da güzel olmasıyla birlikte dışarıya çıkarılmış kitapları görürsünüz. Çok nadide eserleri bulabilirsiniz ya da bir dönem okuduğunuz ve fakat sonradan yayını durdurulmuş olan işte dergileri, gazeteleri görme imkanınız vardır. <laughs> Bunlar belki farklı anılar aklınıza getirecektir ya da uzun süre aradığınız ve bulamadığınız bazı bilgileri, bazı belgeleri bulma imkanınız olacaktır. Gerçekten hani kültür ve kültür mirasının korunduğu, saklandığı yerdir sahaflar. Artık günümüzde tabii ki mekanın değişmesiyle birlikte sahafların bulunduğu yerler de değişiyor. Ancak birçok iş anında, birçok efendim alışveriş merkezinin ne yazık ki aslında daha gözle görülebilir, daha böyle hoş yerlerde de olabilir ama tabii işin maddi boyutları da olduğu için daha böyle gözden uzak bölümlerinde sahafları görmemiz mümkün. Oralara girdiğiniz zaman gerçekten aradığınız birçok kitaba, birçok belgeye ulaşabiliyorsunuz. Bunun yanında tabii sadece kitaplar da yok. Haritalar, efendim eski fotoğraflar, bazılarında eski plaklar da mevcut. Bunları da bulmak, görmek imkanı var. Bu tabii ki işte antikaya merak ya da eskiye merakla alakası yok. Sonuç itibariyle bir miktar kitaba değer veriyorsanız, bir miktar okumaya değer veriyorsanız ya da bilgiye değer veriyorsanız ki 21. yüzyıl için biliyorsunuz söylenen hep şudur: en önemli, en değerli şey bilgidir ifadesi söz konusu. Hal böyle olunca tabii kitapların önemi bir miktar daha artıyor ve özellikle ülkemizde biliyorsunuz sosyal medyada insanlarımız işte eski kitapları, eski belgeleri, fotoğrafları paylaşmaya çok meraklılar. Harika bir şey bu. Yani en azından geçmişi unutmamak demek bu. Hafızamızdaki o arşivi unutmamak demek. Bu güzel bir şey.
Bunu yaparken de sahaflardan istifade etmek çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü oralarda istediğinizi en azından birçoğunu bulma imkanınız var. Onlar tabii ki birbirleriyle bağlantılı oldukları için belki bazı şeyleri ilk anda bulamasanız da birkaç gün içerisinde temin etme imkanları var. Böyle güzellikleri de söz konusu ve basılmış o eski eserleri görme imkanınız da söz konusu. Bunların birçoğu gerçekten hani komik diyebileceğimiz paralara da satılıyor. Çok büyük ücretler ödemenize gerek de kalmıyor. Ve fakat sonunda o istediğiniz belgelere, bilgilere ulaşma imkanınız var. Bir şekilde onların yaşamasına imkan veriyorsunuz. Gerçekten hani güzel bir düşünce ve güzel bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bu arada tabii ki bu mesleğin de korunması, bu mesleğin de yaşatılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her ne kadar giderek dijitalleşen dünya içerisinde yerimizi bulmaya çalışsak da yine basılı eserlere, yine basılmış, kağıda basılmış kitaplara, dergilere vesaireye ihtiyacımız var. Yine kartlara basılmış fotoğraflara ihtiyacımız var. Hakeza haritalar vesaireye de ihtiyacımız var. Hal böyle olunca da sahafların ben o ölmeyecek bir mesleği sürdürdüklerini düşünüyorum. Dediğimiz gibi çağa göre muhakkak ki onlar da yeniden pozisyon alıyorlar, yeniden kendilerini derleyip toparlıyorlar. Yeniden belki bazı şeyleri gözden geçiriyorlar. Ancak sonuç itibariyle ölmeyecek bir meslektir ve korunması gereken bir meslektir. Çünkü biz bu mesleği korur isek eminim sahaflığın kendi içerisinde korudukları da o meslekle birlikte korunmaya devam edecek. Bizler geçmişin kıymetini bir miktar bilmemiz gerektiğinin çok şükür farkına vardık. Bunda da bizi biraz teknoloji zorladı desek yeridir. Çünkü özellikle sosyal medyanın yaygınlaşması ve insanların sosyal medya iletişimleri sırasında materyal olarak kitapları, dergileri, gazeteleri, fotoğrafları, bazı ses kayıtlarını kullanmaları bunların yaşayıp yaşatılması gerektiğini bir kez daha gözler önüne sermiş oldu. Her ne kadar dijital dünyada yaşıyor olsak da biz bu tarz materyallere de muhtacız. Belki de hayatımızı güzel kılan, hayatımızı daha böyle renkli kılan bunlar. Bunları da düşünmek lazım diye aklımın bir köşesinden geçmiyor değil doğrusunu isterseniz. O nedenle hani aman canım bu eski bunu atalım düşüncesini bir miktar daha belki kenara bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Eminim gençlerimiz artık daha kısa, işte 140-150 karakterli, 200 karakterlik yazıları Okuyorlar. Efendim onlar üzerinden belki fikir yürütmeyi seviyorlar ama tabii o 150-160 karakterin yazılması sırasında doğru bilginin bulunması için de daha çok karakterli yazıların okunması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar için de başvuracağımız yerler bellidir. Bu mekanları bence hani boş bırakmayıp da bu mekanlarla iç içe olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Sahaflardan çok fazla şey öğrenilebileceğini de düşünüyorum. Eskiye ve yeniye dair ve biz orada olduğumuz sürece onlar bu işi muhakkak ki sürdürmeye devam edecekler ve biz bir geleneği yaşatmanın yanında bir kültürü de yaşatmış olacağız. Bu da gerçekten bizler için çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Yani her şey dijitalleşmiş, hiçbir şey kalmamış ve sizin bir şeye ihtiyacınız var. O aldığınız bölümün devamına ihtiyacınız var. İşte sosyal medyada paylaştığınız o sayfanın devamına ihtiyacınız var ve bulamıyorsunuz. Bu gerçekten hani belki diyebilirsiniz ya kardeşim o kadarını paylaşırım geçerim diyebilirsiniz. Doğrudur. Ancak yayınladığınız belgenin, koyduğunuz fotoğrafın doğruluğunu sorgulayacak insanlar da çıkacaktır. Ve belki bunların sayısı artacaktır. Hal böyle olunca da sizin o kitaplara, o belgelere, o gazetelere ihtiyacınız olacaktır. Yani lütfen bunlar eskidi, aman bunları atalım düşüncesinde bence olmayın. Muhakkak ki sizin eskiniz başkalarının ihtiyacı, başkalarının ona ihtiyacı olacaktır. Bir miktar böyle de belki düşünmek lazım. Hele hele kitap ve basılı yayınlar konusunda bir miktar daha cimri olunması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Ve emin olun hani sahaflarla iç içe olmanın da ne kadar keyifli olduğunu bilenlerden biriyim. Bu sadece hani işte tarihtir, coğrafyadır, işte ne bileyim sosyal bilimler ya da pozitif bilimlerle alakalı kitaplardan bahsetmiyorum. Çocukluğumuzda okuduğumuz o çizgi romanlar, karikatür dergileri, onlar da bizim hafızamızın bir köşesinde, kültürümüzün bir köşesi sonuç itibariyle. Ve bunların da yaşayıp yaşatılması gerekiyor. Biz onlarla güldük, onlarla macerayı hissettik, onları okuduk, heyecanlandık vesaire. Bunlar da gerçekten önemli. Ve hani dediğimiz o popüler kültür içerisinde bunlar da muhakkak olmalı. Ancak popüler kültürün dışında genel kültürün içerisinde de onlara muhakkak bir yer ayırmamız gerekiyor. Ve bu noktada sahaflar gerçekten çok önemli bir rol oynuyorlar. Belki söylediklerimden ilk defa ya sahaf nedir, biz ilk defa duyduk diyenler de çıkacaktır. Ne mutlu ki yaşadığımız en azından büyük şehirler diyelim, büyük şehirlerin birçoğunda sahafları görmek mümkün. Biraz böyle hani sorup soruşturursanız size göstereceklerdir. Bazı daha orta ölçekli ve daha küçük şehirlerde de eski kitap alıp satan yerler vardır. Bu işle uğraşanlar vardır. Onlara da danıştığınızda hem çok şey öğreneceksiniz hem çok şeyi orada görme imkanınız olacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Özellikle imzalı kitap arayanların ilk gideceği yerler <laughs> muhakkak ki sahaflar olmalı. Çünkü bazı insanlar imzalı kitapları toplamayı çok severler. Onların içerisinde ayrı bir dünya olduğunu fark ederler. Bunlar çok önemlidir. Yine değişik dönemlere ait kültürümüzün nasıl geliştiğini ve insanlarımızın nasıl zihinsel gelişime sahip olduğunu görmek için de yine uğrayacağınız yerlerden bir tanesi sahaflar olmalı. Özellikle üniversite öğrencilerinin, üniversite okuyan kardeşlerimizin sadece dijital dünyada araştırma yapması yetmeyecektir. Muhakkak basılı, yazılı eserlere de başvuracaklardır. Kütüphaneler kadar sahaflar da size bu noktada yol gösterecektir. Muhakkak ki tabii ki araştırmanın ana merkezi kütüphaneler olmalıdır. Onda sizlerle hemfikirim. Ancak bunun yanında sahafların da güzel bir rolü üstleneceğine eminim aynı derecede. Dönem dönem bu sahaflarda bazı yazarları, bazı önemli simaları görmeniz de mümkün. Onlarla sohbetler de edilebilir. Ve bir hani alsattan ziyade bir kültür ortamı içerisinde bulunmanız da mümkün. Bu da işte bu noktaların avantajlarından bir tanesi. Ancak dediğim gibi bu tarz dirsek temasları hani hem kültürel gelişimi sağlayacaktır, hem çevre genişlemesini sağlayacaktır. Bunun yanında eksikleri de tamamlayacaktır. Böyle de bir pozitif etkisi olacağını düşünüyorum. O nedenle hani sahafların bizim kültürümüzdeki yerini muhakkak ki tartışmak yersiz, anlatmak bile belki yersiz. Çünkü bu noktaya kadar gelmiş insanların sahaflarla muhakkak dirsek temasında olduğu bir gerçektir. Şahit olduğum bir küçük anıyı da sizlerle bu noktada paylaşmak isterim. Önemli sinema eleştirmenlerinden ve önemli yazarlardan ve kültür insanlarından Burçak Evren'den dinlediğim bir ilginç hadisedir. Kendisi bir gün Beyazıt Meydanı'nda otururken böyle bir eski pick-up'tan çuvalların indirildiğini görür ve merak eder. Gider o çuvalları indiren adamların yanında şöyle bakar. Bunlar nedir gibilerinden eski kağıt, eski kitap olduğu söylenir. Şöyle çuvallara bir bakar ki Türkiye Cumhuriyeti'nin eski başbakanlarından Hasan Saka'ya ait kitaplar, Hasan Saka'ya ait efendim dökümanlar ve yazılar olduğunu görür. Çok ilginç. Ve kendisi hemen orada o çuvalların ederinin ne olduğunu sorar ve gereken parayı hani hiçbir pazarlığa mahal bırakmadan direkt verir ve o çuvalların hepsini satın alır. Ve biz bu kendisiyle bu görüşmeyi yaptığımızda daha çuvalların bir kısmını tasnif ettiğini ve iki kitap yazacak kadar materyal çıkarttığını söylemişti. Bu gerçekten güzel bir şey. Ve bunlar o tabii o çuvallar sahafların olduğu yere geliyor. Ve biliniyor ki bir değeri varsa bu çuvalların, bu çuvalların içindeki yazıların sahaflar tarafından ederin verileceği söyleniyor. Yine kendim Yaşadığım bir minik hadiseyi sizle paylaşmak istiyorum. Yine bir kendi yaptığım küçük bir seyahat sırasında yine bir sahaf dükkanında bazı Osmanlıca yazılı evraklar gördüm. Ve bu evrakları satın almak istedim. Sağ olsunlar, onlar da bizi kırmadılar. Bu evrakları bize ücreti mukabilinde takdim ettiler. Tabii bu evrakları eve gelip de tasnif ettiğim sırada çok ilginçtir. Cumhuriyet tarihinin hemen başında yaşanmış olan bir mübadele olayımız vardır biliyorsunuz. Türkiye'deki Rumların Yunanistan'a gitmesi, Yunanistan'daki Türklerin Türkiye'ye gelmesi hadisesidir. Ve çok ilginç, bu mübadeleyle alakalı evraklar olduğunu gördüm. İşte Türkiye'den gidenler kaç kişi, nerelerden kimler gitmiş, bununla alakalı evraklar ve çok ilginç. Bunun hemen arkasının akabinde de bu evrakların hemen sonunda da bu mübadeleyi kontrol eden Fransız gözlemcilerin, Fransız komiserlerin yazıları, onayları ve imzaları söz konusu. Gerçekten hani tarihi önemi olan evraklar ve bunları biz ancak burada bulabiliyoruz, buralarda bulabiliyoruz ve güzel bir tesadüf ve güzel bir anı olarak bunu hala yaşatıyorum. Ve dediğim gibi bu noktalara uğramakta fayda olduğunu düşünüyorum. Gittiğiniz şehirlerde, gittiğiniz bölgelerde muhakkak ki gezilecek, görülecek harika mekanlar, harika yerler var ki bizim ülkemizin biliyorsunuz hemen her yeri ayrı bir güzelliği saklar ve barındırır. Muhakkak ki oraları gezmekte fayda var ama hani şehirlerde sorup soruşturmakta da fayda var. Hani burada eski kitap satan neresi vardır, eski şeyleri satan neresi vardır? Muhakkak size göstereceklerdir. Her şehrimizde eminim ben bu işle uğraşan, bu işi kendine dert edinmiş, bu işi kendine görev edinmiş birileri vardır ve onlar bu değerler kaybolmasın, bu kültür kaybolmasın diye uğraşıyorlardır. Onları bulabilirsiniz. Oradan da alınacak güzel şeyler vardır. Hem onlara destek olmuş olursunuz hem de bu kültürü yaşatmanın keyfini yaşarız diye düşünüyorum. Ben bu noktada sizden çok çok teşekkür ediyorum sizlere tekrar. Beni dinleme zahmetine katlandınız. Ümit ediyorum konuştuklarımızla bir derde derman oluruz. Bir noktada kültürümüzün yaşatılması için çorbada bizim de tuzumuz bulunur. Ama gerçekten köklü ve büyük bir kültürel mirası biz taşıyoruz. Bunun kıymetini bilmekte de fayda olduğunu düşünüyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve Allah'a ısmarladık diyorum.